Türkiye'de yüzden fazla hakem ve binlerce oyuncu, bahis bağlantıları yüzünden yargının hedefi haline geldi. İsviçre'de de benzer bir durum olabilir mi? T F F Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun açıklamasıyla başlayan bahisçi hakemler davasıyla ilgili İsviçre Hakem Komisyonu avukatı ilginç açıklamalarda bulundu. İsviçre Hakem Komitesi avukatı açıkladı. İsviçre Hakem Komisyonu avukatı Christoph Balmer, bahisçi hakemler konusunu Blue Sport için değerlendirdi. Balmer bunun açık bir insan suistimali vakası olduğu konusunda ısrarcı. Ülkesinde de hakemlerin yasal yollardan bahis oynadıklarını itiraf etti. Böyle bir şeyin İsviçre'de olamayacağına inanmak saflık olur. Dikkat çeken bir detaya değindi. İsviçre Hakem Komitesi böyle bir senaryonun önlenmesi konusunda son derece istekli. Balmer, böyle bir şeye izin verilmediği açıkça belirtiliyor ve düzenli eğitimlerde sağlanıyor ifadelerini kullandı. Türkiye'deki gibi bir skandalın İsviçre'de daha düşük ihtimalle olmasının bir nedeninin farklı kurallar olduğunun altını çizdi. Tarihi bir detaya değindi, olaya karışan Türk hakemlerin ağırlıklı olarak yabancı liglere bahis oynadıkları söyleniyor. Bu, İsviçre'de izin verilen bir durum. Zorbay Küçük ya Türk olmasaydı. Balmer'in açıklamasına göre İsviçreli hakemlerin İsviçre'de futbol müsabakalarına bahis oynamalar yasak. Ancak bir detayı da ekliyor, bir hakem uluslararası alanda faaliyet gösteriyorsa, UEFA düzenlemeleri geçerlidir. Orada da yine yasak. Buradan şu yorum ortaya çıkıyor, savunmasında yabancı maçlara bahis oynadığını açıkladığı iddia edilen Zorbay Küçük eğer bugün Türk değil İsviçreli olsaydı, şu anda bugün P F D K'ya sevk edilmeyecek. Savcılık aleyhine işlem başlatmayacaktı.